Merhabalar, Fiat Bilaller'den Şeyda ben. Bugün sizlere Egea Cross Street modelimizden bahsedeceğiz. Cross'un başlangıç versiyonu olan bu Street paket günlük hayatta kullanabileceğiniz tüm özelliklere sahip. Aracımızda Bluetooth, U S B, park sensörü, sis farı, altı adet hava yastığı ve yol bilgisayarı bulunmaktadır. Ve bunların yanında dört yüz kırk litre bagaj kapasitesi mevcuttur. Bu versiyonumuzda bir dört benzinli manuel, bir üç dizel manuel, bir altı dizel otomatik, bir beş hibrit otomatik motor seçeneklerimiz mevcuttur. Daha detaylı bilgi için sizleri Fiat Bilaller showroomuna bekliyoruz.